Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Arkadaşlar bugün sizinle birlikte ee, zaten başlıktan da görmüşsünüzdür. Bugün günlerden pazar ve bugün Beşiktaş Fenerbahçe derbisi var. Bugün sizinle birlikte o iki takımın kadrolarında ee, hangi kadrolarla, hangi on birlerle çıkacak onlara bakacağız. Ee, bu büyük ihtimalle net olacak arkadaşlar. Ee, büyük ihtimalle Fenerbahçe'de bir iki değişiklik olabilir. Zaten Erol Bulut e, bir şeye karar veremediği için Fenerbahçe'de bu yüzden yenilebiliyor. Tam kadro oturdu diyoruz. Kadroyu değiştiriyor. Bugün de zaten on birleri kuracağız ve akşam saat yedi sekiz gibi görürsünüz. Arkadaşlar e, SporX on bir, sporx nokta com ilk on bir yazarsanız çıkar. İlk Beşiktaş'ın kadrosunu çıkacağız. O belli çünkü. E, Sergen Hoca dört bir dört bir oynayacak. Hı. Kalede zaten Ersin olacak. Utku şeylerde oynayacak biliyorsunuz. Kupada. Hmm. Sağ bek e, Rozier oynayacak. Savunmada Vida, Wellington ve Vida. Ya ikisinin yeri aslında değişik de. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ee, sol beki N'Sakala oynayacak. Neden Rıdvan yok diyenler var arkadaşlar. Rıdvan'ın e, olmama sebebi şu yüzden. Rıdvan çok savunmada kalıyor arkadaşlar. Rıdvan savunmada kaldığı için atağa çıkmıyor. Ama N'Sakala atağa çıkartıyor takımını. Ve Beşiktaş bu maç atak oynayacağı için N'Sakala ile oynayacak. Evet arkadaşlar, sağ kanat Raşit Ghezzal. Ee, N'Sakala da atak oynadığı için Rıdvan'dan daha atak ve bugün Beşiktaş gol arayacak. Hani bunu bu maçı yenerse şampiyonlukta bayağı bir fark açmış olacak. beş maç yenerse de altı maç, mesela önündeki iki maçı yenerse altı puan fark olacak. altı puan fark. Dediğim gibi. Ee, şimdi sağ kanat Ghezzal. Sonra ortada Atiba ve Ljajic olacak. Sol kanada da Cyle Larin ve forvette Aboubakar olacak arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz bu on bir Beşiktaş'ın on biri bu ve net arkadaşlar. Rusya zaten savunması bu. Ee, bir N'Sakala değişebilir ama değişmez büyük ihtimalle. Şimdi ise hmm, yapacağımız Fenerbahçe on bire. Fenerbahçe'ye tıklayalım. Onlar da büyük ihtimalle iki tane defans orta sahayla oynuyorlar. Ben onların tam da bir dizilişini bilmiyorum ama Ben onları bir bulsam. Heh. Bu da değil ya. Ben bulayım. Evet arkadaşlar, buldum geldim. Kalede ee, geçilmez yani Fenerbahçe Altay olmadan olmaz diyor. Sağ bek bugün hmm, büyük ihtimalle Gökhan oynayacak. Savunmada ee, Salah'ı. Bugün e, Tisserand değil. Kesinlikle Tisserand değil. Serdar oynayacak. Sol bek e, Caner oynanması bekliyor. Büyük ihtimalle de Caner oynayacak. Savunmada hmm, buraya zaten hemen Gustavo olmadan olmaz yazalım. Arkadaşlar bugün e, Ozan Tufan da oynayabilir. Oynamayabilir de. Büyük ihtimalle İrfan Can'la Ozan arasında oynayabilir. Büyük ihtimalle ama İrfan Can oynayacak. Sağ kanat zaten Osayi Samuel. Ortaya ee, Pelkas. Pelkas, Pelkas, Pelkas nerede? Burada. Sol kanat belli değil. Ama Valencia girecek ve forvete de Mami Thiam oynayacak arkadaşlar büyük ihtimalle. Fenerbahçe'nin de on bir bu büyük ihtimalle değişecek şeyler arkadaşlar forvet. Yani şu hücum hattındaki şeyler değişir. Pelkas, Osayi Samuel net. Bir de forvet bilmiyorum. Savunma dörtlüsü net. Önlerinde iki tanesi net değil, bilmiyorum. Hani e, olası kadro bu. E, Fenerbahçe bu kadroyla yenebilir mi? Bilmiyorum ama ikisinin de deplasman, mesela Fener deplasmanda çok iyi, Beşiktaş evinde çok iyi. O istatistiklere bakılırsak berabere. Ama mesela büyük ihtimalle Beşiktaş biraz daha atağa çıkacağı için e, biraz da savunmada kalacak olan bir Fenerbahçe var. O yüzden büyük ihtimalle Beşiktaş şöyle bir üç bir ya da üç iki yeneceğini düşünüyorum ben. Hatta bir puan durumuna bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bugün Fenerbahçe Beşiktaş maçı var. Puan durumuna tıklıyoruz. altmış üç puanı var. iki puan fark var. Beşiktaş gerçekten e, Galatasaray'ın puan kaybetmesi biraz hmm, Fenerbahçeliler açısından iyi oldu. Evet arkadaşlar, ben hesapladım. Beşiktaş önündeki iki maçı yenerse sekiz puan farkla lider olur. Üçüncüyle de zaten ee, dokuz puan değil, hesaplayayım geleyim. Evet, on bir puan farklı da lider olur. Ee, Beşiktaş Fener'i yenerse Fener'in işi zorlaşacak. Bir de Kasımpaşa Beşiktaş yendi mi işte bayağı bir fark olabilir. Fener yenerse işte işler çok değişir. Beşiktaş altmış altı puanda kalır.
Pardon, altmış üç. Kasımpaşa'yı da yenerse altmış altı puanda kalacak. İşler değişebilir ama Beşiktaş'ın yenmesi durumunda olacak puan durumu bu. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.